İğne dolduruyorum. Şöyle çekiyorum. on tane doldurup geleyim. Şöyle on tane ördüm. İkinci sırama geçiyorum. Şöyle örüyorum. üç tane artırma yapıyorum. Toplamda on üç tane. Her deliğime birer tane batıyorum. Şöyle dolanıyorum. beş sıra dolanacağım. Şu ipimi de içinde götürüyorum. beş sıra dolanıp geleyim. Şöyle beş sıra ördüm. Şöyle kesiyorum. Bir tane de lila renginden örelim. Şöyle şuradan batıyorum. Şu ipimi biraz içinde götürüyorum. İki zincir çektim. Dibine battım. Her deliğime üç tane batarak dolanacağım. Şöyle her deliğime üç tane batıyorum. Şunu, şu iplerimi de içinde götürüyorum. Dolanıp geleyim. Şöyle dolandım. Şuraya batıyorum. İlmek kaydırma çekiyorum. İki zincir çekip aynı deliğin içine yine üç defa batıyorum. Bütün deliklerimi üç defa batarak dolanıyorum. Şöyle hepsini dolanıp geleyim. Evet, şimdi dolandım. Şöyle yine geçiyorum. Bir zincir çektim. Aynı deliğe ilmek kaydırma geçtim. Bir zincir çektim. İlmek kaydırma örüyorum. Bir zincir, bunu bu şekilde dolanıyorum ve şöyle kirtikli kirtikli oluyor kenar. Daha hoş duruyor. Bunun kenarına siyah yaptım. Burada biraz daha iyi gözükebilir. Bir zincir ve ilmek kaydırma şöyle. Evet, detaylı yapılışı kanalımda var. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.